Günümüzde kripto para birimleri pek çok kişi tarafından duyulmuş, devlet başkanlarından dev şirketlere kadar herkesin çok fazla dikkatini çekmiş durumda olan, bilinmeyeni çok olan bir olgudur. Takas işlemlerini doğrulamak ve güvenli şekilde gerçekleştirmek için kriptografi kullanılır. Herhangi bir fiziksel karşılığa sahip değildir. Kripto para takas işlemlerinde kullanılabilen, tamamen dijital, şifrelenmiş sanal para birimi, kimilerine göre ise geleceğin para birimi. Aslen banka kartları ve kredi kartları ile harcanılan ve aktarılan paralar da sanal paralardır. Çünkü bu işlemler sonucunda sadece sistem verilerinde değişiklik meydana gelir. Kripto paralar da aynı mantıkla çalışma prensibine sahip. Ancak herhangi bir otorite ya da hükümet tarafından yönetilmeyen, yani merkezileştirilmemiş bir sistem mevcut. Bu da sistemin daha güvenli olmasını sağlıyor. Peki kriptoloji nedir? Kriptoloji bir şifreleme bilimidir. Verilerin bir sisteme göre şifrelenmesidir. Kripto paralar ortam üzerinde şifrelerin oluşturulması ve çözümlemesi aracılığıyla transfer edilir. Hash fonksiyonları gibi algoritmalar kullanılır. Kripto paraları kim yönetiyor? Hangi kuruma bağlı? Kripto paralar merkezi bir finansal kuruma ya da yöneticiye bağlı değildir. Merkezi olmayan kripto para birimi sistem oluşturulduğunda tanımlanan ve herkes tarafından bilinen bir oranda toplu olarak üretilir. Kripto para yasal mıdır? Kripto paraların yasallığı ülkeden ülkeye değişmektedir. Bazılarında yasallık durumu hala belirsiz ya da değişkenken bazı ülkeler kullanımına ve ticaretine açık açık izin vermektedir. Bazı ülkeler ise kripto para kullanımını yasakladı veya kullanımına sınır getirdi. Bitcoin yasal mı gibi sorular pek çok kişi tarafından soruluyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından Bitcoin kullanımına ilişkin yasa ya da kısıtlama getirilmemiştir. Bu yüzden Bitcoin ya da diğer kripto paraları cüzdanınızda bulundurmaktan, almaktan ya da satmaktan dolayı ceza almanız olası değildir. Ekranda gördüğün lüks evler ve arabalar rüya gibi. Ama gerçekleştirmek senin elinde. Hoşça kal.